Merhaba arkadaşlar. Evet, biliyorsunuz ben yaklaşık 2 seneden beri Footbalance tabanlıklarını kullanıyorum. Bunlar kişiye özel tabanlıklar. Yani sadece benim için yapılmış tabanlıklar. Diyeceksiniz neden tabanlık kullanalım? Evet, ben de 2 sene önce dizimde bir ağrı vardı. Ve ne yapsam ne etsem dedim, doktora gözüktüm. Doktor da bana tabanlıkla ilgili olabilir dedi. Yani sen önce bir tabanlarına baktır dedi. Ve ben bu arada Footbalance'ı buldum. Gittim onların ofisinde bir tane alet var. Onları daha önceki videolarda görmüşsünüzdür zaten. Görmediyseniz oraya bakabilirsiniz. O alete giriyorsunuz ve sizin tabanınızı ölçüyor. Yani tabanınızdaki sıkıntıları görüyor. Ve benim sol tabanımda böyle bir dışa doğru bir sıkıntı vardı. Ve biz o tabanlığı yaptırmaya karar verdik ve yaklaşık bir ay içinde benim o ağrılarım bitti. Hani derler ya, sen içe basıyorsun, dışa basıyorsun, işte ayakkabıyı ona göre giymen lazım. Herkes şunu atlıyor. Yani iki ayak bir değil arkadaşlar. Yani sağ ayağınla sol ayağın, mesela sağ ayağın dışa basarken sol ayağın düz olabiliyor. İşte bu kişiye özel tabanlıklar bunda çok yardımcı oluyor size. Aynı zamanda performans için de çok etkili. Çünkü ayağınızı tam kavradığı için, hiç boşluk kalmadığı için performansınızı, o baskıyı, o gücü tam olarak verebiliyorsunuz. Bu hem koşuda hem bisiklette, diğer bütün sporlarda kullanılabiliyor. Aynı zamanda da normal hayatta da kullanılabiliyor arkadaşlar. Evet, ben bu videoları yayınladıktan sonra bana en çok gelen sorulardan biri, bizim burada, bizim yaşadığım ilde bu Footbalance yok. Ben bunu nasıl yapacağımdı. Evet, Footbalance da bunu düşünmüş arkadaşlar ve bunu evinizde, kendi fırınınızda yapmak için size bir sistem çıkarmış. Evet, bu tabanlıkları fırınızda yapabiliyorsunuz. Evet, fırında. Şimdi biraz sonra uygulamalı yapacağız. Ama önce şunları açalım. Bakın, bunlar benim şu anda normalde kullandığım tabanlıklar. Ve şu anda göreceklerinizin bundan çok da fazla farkı yok arkadaşlar. Bakın şimdi bu benim ayağıma göre şekillenmiş bir şekilde. Şimdi bakalım o nasıl olacak. Bakın buradan açıyoruz tabanlığımızı. Şu anda bu düz. Bakın. Dümdüz bir tabanlık. Ve burasında böyle bir işaret var. Şimdi burayı biraz sonra göstereceğim. Hatta öncelikle içinden bir tane de nasıl kullanacağımıza göre, nasıl uygulayacağımıza göre bir kağıt çıkıyor. Bakalım bunu nasıl kullanacağız? Bu tabanlığı ayakkabımızın içinden çıkan tabanlığa göre kesiyoruz. Ve 80 derecelik fırında ısıtmaya başlıyoruz. Yaklaşık 5 dakikada o biraz önce gösterdiğim bu şu işaret kırmızı olmaya başlayacak. Bu tabanlığımızın piştiği anlamına geliyor. Sonrasında da ayakkabımızın içine koyuyoruz ve 5 dakikada o ayakkabıyla geziyoruz. İşte o zaman bizim tam ayağımıza göre şekil alıyor. Evet, şimdi bunu beraberce yapalım. Ayakkabımızın içindeki tabanlığı çıkarıyoruz. Bu tabanlık da aslında güzel bir tabanlık ama bu kişiye özel bir tabanlık arkadaşlar. Evet, şöyle getirdim. Bakın şurada bir fazlalık var. Gördüğünüz gibi. Şimdi o fazlalığı kesiyorum.
Evet, bu fazlalığı kestik. Şimdi aynısını öbür ayakkabıya da yapıyoruz. Burada da böyle fazlalık. Evet, bu fazlalığı da kestik arkadaşlar. Şimdi bunları ayakkabımız içine bir koyalım, bir bakalım nasıl oluyor mu? Evet, böyle oldu. Şimdi gelelim bunları ısıtalım. Burada fırını 80 dereceye getirip şu işaretin olduğu yere getiriyoruz. Ve bu arkadaşları şöyle koyuyoruz. Şöyle şu tarafa gelsin ki şunu görmemiz lazım. Onun kırmızı olduğunu göreceğiz arkadaşlar. Ve tabanlıkları pişirmeye başladık. Tabanlığımız kırmızı hale aldı arkadaşlar, bakın. İşaret çıktı. Şimdi yapmamız gereken tabanlıklarımızı alıp elimizle yakmadan. Bakın yumuşadı. Ayakkabımızın içine koymak. Oh, sıcacık. Hemen öbürünü de, öbür tekini de alalım. Evet. Şimdi 5 dakika kadar bu ayakkabılarla gezeceğim arkadaşlar ve ayağıma tam oturmasını sağlayacağım. Oh, sıcacık oldu valla. Burada ben de terledim. <laughs> Böylelikle de çok kolay bir şekilde bu tabanlıkları yapıyoruz arkadaşlar. Yani bitti şu anda. Yani sadece bundan sonrasını gezmem. Yani şu anda koşuya bile çıkabilirim aslında. Ama ilk etapta bir 5 dakika sadece yürüyerek tabanlıkların tam böyle ayağıma oturmasını sağlayacağım.
Evet, tabanlıklarımız tamam. Mis gibi, acayip rahat. Gerçekten. Şimdi bakalım nasıl olmuşlar. Bakın. Demin dümdüz olan tabanlıklar bir anda böyle bir şekil aldı. Bakın bu benim şu anda normalde o makineyle beraber yapılan tabanlığım. Bu da normal tabanlık. Vallahi hiçbir farkı yok gibi. Vallahi yok. Bakın. Öbür tekine de bakalım. Evet, bu tekil de bu şekilde. Şu anda tavanın tam şeklini almış durumda arkadaşlar. Bakın bu da öbür tekinin şeyi. Yani bu yine makineyle yapılan tabanlık. Zamanla tabii daha çok oturacaktır bu. Evet. Bence 10 numara 5 yıldız evde yapabileceğiniz mis gibi tabanlıklar. Hatta Footbalance'ın web sayfasına girebilirsiniz arkadaşlar. Bu benim tabanlıklar arkadaşlar. Koşu için yapılmış tabanlıklar. Ben daha sonra bisiklet için olanları da yapacağım. Buradan Footbalance'ın sayfasına girebilirsiniz. Footbalance.com.tr'ye. Ürünler bölümüne geldiğinizde burada işte şu anda benim yaptırdığım bu. Ve diğerleri de şurada arkadaşlar. Mesela bu casual, normal günlerde kullanabileceğiniz. Bu kontrol muhtemelen işte bu bisiklet için. Bakın yastıklaması çok az ve sertliği çok. Yani tamamen kuvveti alacak şekilde tasarlanmış. Bunlarla ilgili bilgileri direkt bize ulaşım bölümünden arayıp sorabilirsiniz oradaki arkadaşlara. Orada da zaten bir tane direkt mesaj gönderebileceğiniz yer var. Tüm sorularınızı buradan sorabilirsiniz arkadaşlar. Evet, ben şimdi bunu takacağım. Yarınki antrenmanımı bununla yapacağım. Ondan sonra da o bir sonraki vlogda, videoda bununla ilgili görüşlerimi daha çok anlatırım arkadaşlar. Ama yapımı çok kolay. Yani evde de istediğiniz nerede olursanız olun online sipariş verip buradan online satış bölümünden girip online sipariş veriyorsunuz ve istediğiniz her yerde bunu yapabiliyorsunuz. Evet, dediğim gibi sağlık tabandan başlıyor arkadaşlar. Bütün vücudunuzdaki, belki belinizdeki ağrı bile tabanınızdan dolayı olabilir. Bir doktora danışın ama bir de tabanlığı deneyin. Bir sürü problemimiz çözülebilir. Evet, hadi bakalım. Bugünlük bu kadar. Bir sonraki videoda görüşürüz.